Efendim hayırlı sabahlar diliyorum bir kez daha. 14 Mart 2024 Perşembe günündeyiz. Gün Başlıyor'un 3. bölümüyle karşınızdayız. Kıymetli bir ismi stüdyomuzda ağırlıyoruz. Hem kıymetli hem genç, dinamik hem de başarılı bir belediye başkanı. Başakşehir Belediye Başkanı ve adayı Sayın Yasin Kartoğlu Beyefendi stüdyomuzda. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız?
Günaydın. Ben de iyi yayınlar diyorum sizlere.
Allah razı olsun. Şimdi stüdyoya ilk girdiğiniz zaman sizinle hoş geldiniz faslında direkt gözlerinize baktım. Niçin? Ve enerji alabilecek miyim? Allah fazlasıyla aldık. Allah razı olsun, sağ olun, var olun.
Tabii.
Sizi ilk kez yakından görüyorum. Genç, dinamik, enerjik bir başkansınız.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Tabii burada özellikle Akit ailesinde yaşamış olduğu bir sıkıntı vardı.
Evet, evet.
Onlara tekrar geçmiş olsun diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Rabbim inşallah böyle sıkıntılar, böyle afetler hiç kimse yaşatmasın. Hızlıca toparlansın ve burada tekrar yayınlarını inşallah gümbür gümbür devam ettirsin.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Şimdi efendim dert dediniz, sıkıntı dediniz. Herkesin ve şehir olarak da insanların topyekün yaşadığı dertler, sıkıntılar var. Şimdi bunlardan biri de hiç şüphesiz hele ki İstanbul'dan bahsediyorsak kentsel dönüşüm ve trafik. Bu Başakşehirlerin de problemi olarak karşımıza çıkıyor. Bir Bakırköylü'nün de problemi olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Bir Üsküdarlı'nın da problemi olarak karşımıza çıkıyor. Neler söyleyeceksiniz kentsel dönüşüm ve trafikle ilgili?
Özellikle İstanbul'un kanayan yarası iki başlık dediğiniz gibi.
Evet.
Özellikle kentsel dönüşüm biliyorsunuz 6 Şubat'tan sonra çok yoğun gündemimize girdi ve İstanbul 6 Şubat'tan sonra haftalarca, aylarca tartışıldı.
Tabii, tabii.
Tabii şunu unutmamamız lazım. Biz 6 Şubat'la tekrar hatırladık. Birkaç gün öncesinde tekrar hatırladık.
Hı hı. Evet.
Unutmamamız gereken şeyi hatırladık. Biz deprem kuşağında olan bir ülkeyiz.
Hı hı.
Böyle bir gerçeğimiz var. Bunu unutmamamız gerekiyor. Bunun için de yapılması gereken bütün tedbirleri almak gerekiyor. Başakşehir'le ilgili de İstanbul'la ilgili de özellikle 6 Şubat'tan sonra biz de bir takım teknik çalışmalar yaptık. Bu teknik çalışmalar neticesinde de çıkan sonuçları hep beraber kamuoyuna da paylaştık. Depremden sonra özellikle İstanbul gündeme gelince riskli bina oranları ile ilgili ciddi bir tahlil yapıldı.
Hı hı.
Ve o tahlilde çıkan sonuç çok iç açıcı değil maalesef.
Evet.
Ortalama %50'ler seviyesinde bir riskli bina oranından bahsediliyor.
Hı hı.
Yani bu gerçekten büyük bir sıkıntı. İstanbul'da Allah korusun depremde doğacak olan ağır bir hasar İstanbul'un en ufak bir hasar görmesi gerçekten ülke adına çok büyük bir kriz olur.
Kesinlikle.
Çünkü İstanbul finansında merkezi, sanayinin de merkezi, iş gücünün de merkezi, turizmin de, her şeyin merkezi İstanbul. O yüzden İstanbul hep ayakta kalmalı.
Hı hı.
Bir de ben hep şöyle söylüyorum. Tüm Türkiye toplansa belki İstanbul'a bakamaz ama İstanbul belki de tüm Türkiye'ye bakabilir.
Aynen. Haklısınız.
O yüzden o güçlü şehrin ayakta kalması lazım ama hızlıca da tedbirlerinin alınması lazım. İstanbul'daki oranlar bu şekilde yüksek.
Hı hı.
İnsanlar tabii otomatikman tedirgin oldular. Biz Başakşehir'le ilgili de hızlıca raporlar çıkardık. Ve Başakşehir'de 2009'la şu andaki karşılaştırmaları da yaptık.
Evet.
2009'da Başakşehir'de riskli bina oranlarımız %50 seviyelerindeymiş. Şu anda yeni güncelleme yaptık. %12'lere kadar düşmüşüz.
Çok güzel.
Aslında İstanbul için de bence örnek bir şey. Çünkü hala İstanbul'da bu başarılabilir mi tartışılıyor. Başakşehir bunu başarmış. %50'lerden %12'ye düşmüş.
Yani.
Neden olmasın? Daha sonrasında da kendimiz bu güncellemeleri yapınca 2 yıllık ve 5 yıllık hedefler koyduk.
Evet.
Bu yetmez. 2 yıl içerisinde biz Başakşehir olarak %8'e düşelim. Ondan sonraki 5 yılda yaklaşık 7 yıllık süre içerisinde de sıfırı zorlayalım. Ne kadar yapabilirsek. Başakşehir bugüne kadar gelmiş olduğu performansla inşallah bu söylediğim oranları da yakalayacak. Çünkü şu an çok iyi gidiyor. Başakşehir'in her noktasında kentsel dönüşüm var. Her mahallesinde, her bölgesinde.
Evet. Evet.
Ve onları da tamamlayınca inşallah Başakşehir dönüşümle ilgili sürecini bitirmiş olacak.
Hı hı.
Tabii İstanbul'da tartışılan iki konu daha var. Bir tanesi arazi yapısı.
Evet.
Özellikle depremde gördük ki arazi çok önemli. Binayı sağlam yapsanız da arazi kötüyse o zaman yine yıkımlar oluyor.
Tabii, tabii.
Başakşehir bu konuda da avantajlı bir ilçe.
Hı.
Kayalık bir bölge. O yüzden arazi problemi yok.
Aynen.
Üçüncü en büyük başlıkta özellikle İstanbul içinin yoğun olmasından dolayı işte siz de trafik diye hatırlattınız. Yoğun olması, kalabalık olması, insan yoğunluğunun ve bina yoğunluğunun aşırı çok olmasından dolayı da maalesef İstanbul'un en büyük problemlerinden bir tanesi de toplanma alanı sorunu.
Evet.
Yarın böyle bir şey yaşarsak, deprem yaşarsak, Allah korusun tabii duamız olmasın.
Amin.
Öyle bir durumda insanların konuşlanabileceği, kendilerini güvende hissedebilecekleri yerler lazım ama maalesef İstanbul içerisinde böyle bir sorunu var. Başakşehir'de böyle bir sıkıntımız yok. Çünkü Başakşehir'in yeşil alan miktarı yaklaşık 11 milyon metrekare parkı.
Evet.
Ayrıca kişi başı yeşil alan miktarı da 21 metrekare. Neredeyse Avrupa ortalamasının üstünde bir orandan bahsediyoruz.
Doğru, doğru.
Bu aslında bizi Allah korusun yaşanacak olan gelecekteki böyle bir sorunda da bir probleminin olmadığı, Başakşehir'de böyle bir gündemin olmadığının aslında ana başlığı.
Hı hı.
Biz buradan özellikle de hatırlatıyoruz, hazır fırsat bulmuşken vatandaşlarımıza da hatırlatalım ve duyuralım. Lütfen ama lütfen vakit kaybetmeden bir an önce eğer imkanımız varsa dönüşümlere başlayalım.
Hı hı. Evet.
Ve aynı zamanda bu işin matematiğinin olmadığını, bu işin canımızla ilgili bir karşılığının olduğunu mutlaka kabul edelim ve ona göre de hızlıca aksiyon alalım. Çünkü canımızın bir matematiği yok.
Yok.
Bir an önce dönüşelim ve biz de çocuklarımızla, eşimizle, ailemizle huzurlu bir şekilde yaşayalım. Buradan özellikle vatandaşlarımıza hatırlatmak istiyorum.
Aynen. Şimdi az önce vurguladınız, Başakşehir zemin açısından İstanbul'un en güvenilir zeminine sahip ender ilçelerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Başakşehir aynı zamanda efendim nispeten İstanbul'un diğer ilçelerine baktığımızda daha yeni bir şehir olarak karşımıza çıkıyor. Başakşehir'de bazı mahalleler de var, işte Şahintepe vesaire gibi. Ama Başakşehir genelinde kentsel dönüşüm yerine kentsel yenileme sanki biraz daha yerine oturuyor. Çünkü daha yeni, daha modern yapılara sahip ve deprem korkusu yaşayan insanların tercih ettiği bir yer olarak karşımıza çıkıyor Başakşehir. Ulaşım sorunu da çözüldü. Ulaştırma Bakanlığı'nın yapmış olduğu metrolarla, ağlarıyla Başakşehir'e gidip gelmek artık çok daha rahat, çok daha kolay.
Çok kolay. Evet. Bir de trafiği etkileyecek bence burada geleceğe dair de planlama, özellikle Başakşehir'de başarılan bir planlama örneği. Onu da ben hatırlatayım buradan hazır siz sormuşken. Trafikle ilgili de bir problemi var mı dediniz ya.
Evet.
Başakşehir'in çok böyle pik saatler dışında şehir içerisinde trafikle ilgili bir sorunu yok.
Evet.
Başakşehir'de trafik diye bir konu yok. Başakşehir'de otopark sorunu diye bir sorun yok. Çünkü Başakşehir'in planlaması gelecek 50 yıla göre yapıldı.
Evet.
Başakşehir'deki otopark probleminin olmamasının en büyük sebebi biz özellikle otopark olan sitelerden oluştuğumuz için bizde Başakşehir'de kentsel dönüşüm de aslında bu mantıkla yapılıyor.
Hı hı.
Bize bireysel bina yenilemesinden çok şu anda çalıştığımız tüm bölgelerde ada bazlı çalışmalar yapıyoruz ve dönüşümlerimizin tamamı otoparklı, peyzajlı sitelerden oluşuyor.
Hı hı. Evet.
Bu sayede de biz artık mevcut olan mahalle düzenindeki yaşamdan Otoparklı sisteme geçeceğimiz için kalan mahallelerimizde de saydığınız ismi olan mahallelerimizde de artık otoparkla ilgili bir sorun, bir sıkıntı yaşamamış olacağız yani.
Evet. Oralarda nefes alan mahalleler haline gelecek. Oralarda da yeşil alan daha bir artacak.
Daha da artacak. Aynı zamanda yaşam kalitesi çok daha fazla olacak. Çünkü otopark olan, peyzajı olan sitelerden bahsediyoruz.
Evet.
Bizim kamu arazisi problemimiz yok. Başakşehir %45 kamu arazisini ayırabilmiş ender ilçelerden birisi olduğu için daha sonra kamu yatırımları da yapılabilir. Bu sayede de yaşam kalitesi çok yüksek olan bir ilçe. Şehir içerisinden şehir dışına giderken insanlarla ilgili ben Başakşehir'i hep şöyle tarif ediyorum. Buradan da hatırladım şimdi size de söylemek istiyorum.
Buyurun.
Başakşehir'i tarif eder misiniz diye soruyorlar bana. Ben de diyorum çok kısa tarif edeyim. İçinde yaşarken pek anlamazsınız ama şehir içerisinde herhangi bir ilçe önemli değil.
Hı hı.
Bir yere giderseniz yoğunluktan, kalabalıktan, stresten, insan kalabalığından, hele de saatlerce otopark aramaktan ne yapacağınızı şaşırırsınız.
Aynen öyle.
Bir an önce geri dönesiniz gelir.
Haklısınız.
Girersiniz, bir tabela okursunuz, Başakşehir yazar orada ve içinizden kocaman bir oh çekersiniz. Oh be dünya varmış dersiniz. Başakşehir bu anlamda gerçekten huzurlu, sakin, dingin bir ilçe.
Evet.
Buradaki o güzelliği de biz geleceğe taşımaya çalışıyoruz.
Şimdi efendim siz kentsel dönüşümde ifadeler sarf ettiğiniz zaman bir not aldım. Tespitte bulundum. Söylem yok, plan, program var, eylem var, yani faaliyet var.
Evet.
Ve az önce de Başakşehir'in gelecek 50 yılını planladığınızı söylediniz. Bu nasıl oluyor? Yani şovanist değil, direkt icraatçı bir yönetimle karşı karşıyayım şu an.
Değil. Biz şu an Başakşehir'in tamamını, yaklaşık %95'ini tamamını diyeyim, %95'ini planlamasını bitirdik.
Evet.
Bu planlama içerisinde kamu arazileri ayrıldı. Kamu arazilerindeki kastım ne? İşte o yolu, parkı, işte okulu, camisi, sağlık ocağı, her şeye ayrılmış, planlaması bitmiş bir şehirden bahsediyoruz. Yeni yapılaşan tüm bölgelerde böyle yapılaşacak. Dolayısıyla bizim gelecek 50 yıl planlamamız böyle tamamlanmış oldu. Belki 100 yıl, hatta 50 yılda değil, 100 yıl planlamamız bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi yapılaşma oldukça, kalan kamu arazilerinde de kamu ihtiyaçları karşılanınca insanlar Başakşehir'de huzurlu, mutlu bir şekilde yaşamaya devam edecek.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda bizim emsal ortalamamız çok düşük, 1,5'un altında. Bu ne demektir? İnşaat yoğunluğumuz çok az. Ve şehrin gelecek planlamasında da imar planlarındaki inşaat miktarları aynı şekilde korundu. Gelecekte de bu yoğunlukta olacağı için Başakşehir, o yüzden de yaşam kalitesini korumuş, hatta yeni bölgelerini de korumuş, bu şekilde tamamlanmış bir ilçe olacak. Geçmişten kalan mahallelerimiz, işte Şahintepe gibi, Güvercintepe, Altınşehir, Ziya Gökalp, özellikle iki mahallemiz Şahintepe ve Ziya Gökalp.
Evet.
Yoğun bir şekilde dönüşüm yaptığımız mahallelerimiz. Onları da zaten dönüştürünce söylediğimiz modele geçmiş olacak. Otoparkı olan, peyzajı olan, sosyal olan alanları, kamu arazisi olan bir mahalle haline dönüşecek.
Aynen. O bölgelerde yaşayan insanlar için de çok önemli bir kazanım olacak.
Tabii ki.
Şimdi efendim hani siz dediniz ya bana Başakşehir'i anlatır mısınız diye sorular. Ben Başakşehir'e dair bir gözlemimi dile getirmek isterim. Nedir? Başakşehir'e gittim gördüm. Başakşehir için küçük bir şehir tanımlaması yapılabilir. Çünkü organize sanayi bölgesi var, üretim merkezi, eğitim merkezi, gençlik merkezi, doğa merkezi, konutlar açısından baktığımızda bir yaşam merkezi.
Evet.
Merkezde merkez. Yani bir şehirde olması gereken her şey Başakşehir'de var.
Evet.
Ulaşım kolaylaşmış durumda. İki havalimanının tam ortasında. Yanından böyle bir tren hattı geçiyor. Trakya ile Anadolu'yu birbirine bağlayan, Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan bir... Yani say say bitmiyor.
Evet. Başakşehir'i çok iyi anlattınız.
Başakşehir çok zengin bir yer.
Tebrik ediyorum.
Estağfurullah ya.
Benim bununla ilgili böyle bir karşılaştırma, bir anlatım şeklim var. Siz şimdi söyleyince aklıma geldi. Napolyon'un meşhur bir sözü var. Diyor ya, dünya ile ilgili, dünya bir ülke olsaydı başkenti mutlaka İstanbul olurdu. Ben de diyorum ki İstanbul bir ülke olsaydı kesin başkenti Başakşehir olurdu.
Öyle.
Söylediğiniz özellikler, özellikle onun dışında da mesela işte, Türkiye'nin en büyük sanayisi, iş yeri sayısı 32 bin olan İkitelli Sanayi Bölgesi. İş gücü, ekonomi burada.
Evet.
İşte sağlık, Avrupa'nın en büyük hastanesi Çamsakura, Başakşehir'de.
Evet.
İşte Türkiye'nin en büyük stadı, spor adası işte Başakşehir'de.
Evet. Evet.
Modern şehircilik konusunda İstanbul'da örnek bir yer Başakşehir. Aynı zamanda teknoloji inovasyon konusunda da Başakşehir kuruluşu 2011'de yapılmış Living Lab'le de öncü ve bunu akıllı şehircilik olarak sisteme dahil etmiş.
Evet.
Bir şey daha, burası önemli.
Buyurun.
Teknoloji ve inovasyon konusundaki bu başarısı ve şehre uygulamalarından dolayı biz 2023-2022 yıllarında geçtiğimiz 2 yıl Avrupa Birliği'nin düzenlemiş olduğu inovasyon başkenti yarışmasına katıldık.
Evet.
Rakiplerimiz Avrupa'nın büyük şehirleri ve son 2 yıl biz finallere kaldık. 6 şehirden birisi olduk. Bu ülkemiz adına da büyük bir başarı.
Öyle.
Başakşehir orada ülkemizi de temsil etti ve Avrupa Birliği'nde şu anda son 2 yıl üst üste finale kalan bir ilçe olduk.
Yani.
Aslında bu da bence bir belgelenmiş sonuç. Yine en büyük başlıklarımızdan bir tanesi İstanbul'un en yeşil ilçesi Başakşehir. 11 milyon metrekare parkı var.
Doğru. Çok ciddi bir rakam.
Yani birçok bazı ilçelerin yüz ölçümünden daha fazla park alanı var.
Şimdi Başakşehir sınırları içerisine baktığımız zaman, şimdi Fatma Şahin hanımefendi izliyor mu bilmiyorum ama izlerse İzliyorsa gönülde koyabilir.
Ha.
Başakşehir gurmelik konusunda da çok iddialı.
Evet.
Restoranları, lokantaları, yani Gaziantep'le yarışacak bir pozisyonda.
Var, var, var.
Hastane diyecek olursan dünyanın farklı noktalarından insanların gelip tedavi olduğu devasa bir şehir hastanesine de ev sahipliği yapıyor.
Tabii. Aslında biraz önce söylemim modern şehirciliğin model ilçesi.
Hı hı.
Tam bu tarif ediyor.
Güzel.
Her şeyiyle.
Modern şehirciliğin modern model ilçesi.
Model ilçesi. Her şey var orada. İşte dediğiniz gibi gastronomi de var, sağlık da var, spor da var, yeşil alan da var, peyzaj da var, çevreyle ilgili hassasiyet de var, teknoloji var, inovasyon var, iş gücü, her şey Başakşehir'de var.
Hı hı.
Ve bu şehir çok güçlü bir şehir ve o gücüyle de özellikle yaşayan insanlar da şöyle bir motto üretti. Başakşehir mutluluğun şehri diye.
Evet.
Herkesin ortak dilidir bu. Çok şükür böyle güzel bir ilçemiz var bizim yani.
Şimdi Başakşehir'e daha önce gittim. Orada herhangi bir iş icabı gittim de, farklı yerlere gittiğimde insanların yüz ifadelerine bakarım ve karşılaşıyorsam öğrencilerin yüz ifadelerine bakarım. Öğrencilerin çok keyifli olduğunu gördüm. İşte hangi kursta hatırlamıyorum. Bir kurs binasından çıkıyorlardı. Belediyenin inşa ettiği. Hemen yanına bakıyorsun. İşte bir spor tesisi. Gençler mutlu ve görüyorum ki siz belediye başkanı olarak, Yasin Kartoğlu olarak büyüklerimizle geleceğimiz arasında bir köprü vazifesi görüyorsunuz.
Evet. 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 Gençlerle ilgili özellikle yenisinin seçimle yeni bir şarkı yaptık. Genç Başkan, Genç Başakşehir.
Öyle.
Sevgiyle çalışınca her şey kolay gelir. Böyle bir şarkımız var.
Hı hı.
Biz o enerji gençlerimizden alıyoruz. Özellikle bana soruyorlar bu iletişim nasıl başarılıdır diye. 2017 yılında ben göreve yeni gelmiştim o zaman.
Evet.
Türkiye'nin en büyük gençlik çalıştayını yaptık ve gençlere sorduk.
Hı hı.
Ne istiyorsunuz siz? Buyurun bakalım. Siz söyleyin, biz onlara göre hareket edelim, ona göre yaşayalım.
Evet.
Ona göre size bir şekilde destek olalım, iletişim kuralım. Onlar o çalıştaydı. Birçok fikir verdiler bize. Mesela en önemli başlıklardan bir tanesi bence bu şifreyi oturup tartışmak ve güncel olarak kullanmak lazım. Sürdürülebilir iletişim istiyor gençler.
Evet. Hı hı.
Bu bence çok büyük bir başlık, çok önemli bir başlık. Eğer sürekli değilse bu iletişim, o zaman o iletişim kurulamıyor.
Tabii ki.
Onların anladığı dili konuşmak ve sürdürülebilir iletişim kurmak.
Hı hı.
Biz de bunu gerçekleştirmek için birçok proje yaptık. Mesela bir tanesi Türkiye'nin en büyük gençlik organizasyonunu yapıyoruz şu anda. İstanbul'da 39 ilçede yaklaşık 200 bin gençle 8 ay boyunca yarışmalar.
Evet.
Ondan sonra finaller olacak, ondan sonra festivaliyle kapanış. Ama 8 ay boyunca 200 bin gençle beraber. 34 farklı dalda kültür var, sanat var, spor var, teknoloji var, sosyal projeler var.
Bir şey daha var, onu da ben birazdan ekleyeceğim.
Evet. Ondan sonraki süreç o heyecan, adrenalin, işte kupalar, hediyeler, Oradaki o sevinç, mutluluk, her şeyi birlikte paylaşıyorsunuz. İşin neticesinde de gençlerin anladığı o dil denilen şey, işte spor, kültür, sanat, onların istediği alanlar ve herkes kendini orada buluyor.
Evet.
İşin neticesinde herkesin mutlu olduğu bir sistem. Ya da mesela bir örnek daha, şu an Türkiye'nin 81 ilinde 35 ülkede Başakşehir Belediyesi'nin ön öğrencisi var. Gençler istediği dersleri söylüyor, özellikle teknolojiyle ilgili dijital konusunda.
Hı. Evet.
Biz onlara o dersleri açıyoruz ve o hizmeti veriyoruz. Yani onların istediği şeyi yapıyorsunuz ve işin neticesinde de o güzellik, o iletişimle ilgili olan güç de ortaya çıkmış oluyor.
Hı hı. Şimdi bir şey daha var dedim. Nedir o efendim? Kendi mesleğimle ilgili. Başakşehir geleceğin basın mensuplarını da yetiştiriyor.
Evet, akademiler.
Geleceğin spikerlerini, sunucularını, muhabirlerini, gazetecilerini de yetiştiriyor. Bu fikir nasıl doğdu?
Mesela yine o çalıştaydan çıkan bir fikir. Özellikle bildiğimiz, tanıdığımız mesleklerin dışında da birçok meslek var.
Evet.
Bazıları belki üniversitesi olmayan meslekler ya da şu anda özellikle sektörlerini, evet, spikerlik diye bir, evet, yani bu alaylı olarak öğrenilmesi gereken bir meslek.
Hı hı. İşte bizim sektör gibi yani spikerliğin, sunuculuğun bir üniversitede kürsüsü yok. Aynen, aynen, aynen.
Buna benzer birçok alan var. Mesela radyo akademi var.
Evet.
Radyoculuk diye bir şey yok, okul yok. Bu alaylı olarak öğrenilecek bir şey.
Tabii ki.
Biz de bazıları tabii okulu olan bölümler de var. Akademiler o gençlik çalıştayında çıkan fikirlerden bir tanesiydi. Şu an 14 tane akademi var.
Çok güzel.
Neredeyse tamamında iş garantisi var.
Süper.
Ve bu meslekler özellikle kendi sistemi içerisinde de çok ciddi personel ve eleman problemi yaşayan meslekler. İşte sektörlerde maalesef istediğiniz insanları bulamıyorsunuz yani.
Evet. Şimdi Sayın Başkanım, programınız çok yoğun.
Hı hı.
Sohbetimiz de çok güzel.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Kendiniz gibi sohbetiniz de çok tatlı. Sormak istediğim sorular var. Zaman çok dar. Şimdi yeşil alanlardan bahsettiniz ama çalışınca oluyor diye bir not almışım. Size anlattıkça böyle bir fikir, kanaat ortaya çıkmış.
Ha.
Söylem yok. Yani boş söylem yok. Plan, program ve icraat var, eylem var.
Evet.
Bunu az önce anlattınız. Yeşil alandan bahsettiniz ama sadece ortalığı yeşillendirmek değil. Bir de bir sıfır atık projesi var. Bu sıfır atık projesinin getirdiği kazanımlar var. Geleceğe, doğaya gerçek manada sahip çıkmak demektir bu.
Çevreyle ilgili ana başlıklardan bir tanesi bence de çok önemli.
Evet.
Özellikle sıfır atık Başakşehir'de çok büyük bir başlık, önemli bir başlık.
Hı hı.
Türkiye'de ilk sıfır atık belgesi alan kurum Başakşehir Belediyesi.
Evet.
Sebebi de Emine Hanım'ın Başakşehir'le ilgili sıfır atık tarifi şöyleydi.
Evet.
Burada Başakşehir'de sıfır atık ete kemiğe bürünmüş ve işin neticesi de teknik anlamda şuna dönüşmüş.
Hı hı.
İstanbul'da bir kişinin ürettiği atık miktarı, çöp miktarı 1 kilo 200 gram.
Evet.
Biz de 5 sene önce aynı o şekildeymişiz. Sıfır atıktan sonra ve bunu başardığımız için 690 grama düşmüşüz ve hedefi 500 gramın altına koymuşuz.
Evet. Hı hı.
Bu başarı, yani yarı yarıya düşen bu miktarın sebebi şehrin her bir kişisinin bunu yaşıyor olmasını sağlamak.
Evet.
Özellikle çocuklar. Başakgiller maskotu var, şarkıları var, eğlenceleri, festivalleri ve şehir bunu yaşadığı için ve atık nakit sistemiyle desteklediği için de şehirde o heyecan oluştu ve sonuç 1 kilo 200 gramdan 690 grama düştü.
Evet, evet.
Hem çevreyle ilgili ciddi bir avantaj hem de kamu kaynağı, çöpe giden bütün kaynaklar artık kamuya hizmet olarak dönecek, ülkeye sermaye olarak dönecek.
Evet.
Bu da benim için çok büyük bir gurur.
Şimdi sizinle ilk kez tanışma fırsatım oldu. Süremizi de açtık. Başka programlara da yetişeceksiniz. Diğer meslektaşlarıma da saygısızlık yapmak istemem. Seçim çalışmalarınız devam ediyor. Ramazan faaliyetleriniz devam ediyor. Başakşehir halkının, Başakşehir'in sizi neden sevdiğini sizi tanıyınca anladım.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum burada.
Efendim çok ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Bugün, evet.
İnşallah yine sizi daha geniş bir zamanda ağırlarız ve geniş geniş Başakşehir'i konuşalım. Çünkü rol model bir şehir, birilerine örnek olmalı.
Biz de eyvallah. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Ben özellikle buradan bizi izleyen tüm seyircilerimize de hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sağ olun.
Duamız, temennimiz inşallah bu Ramazan'da, bayramda dünyadaki mazlum coğrafyadaki Müslümanlar için de bir kurtuluş olsun.
İnşallah.
Özgür olsunlar onlar da. Buradan her bir vatandaşımıza hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sağ olun, var olun.
Bayramlarını şimdiden kutluyorum. Sizlere de iyi yayınlar diliyorum.
Allah razı olsun. Ve eminim ki Başakşehir'de bayramda apayrı bir havada geçiyordur.
Olacaktır inşallah.
Efendim Başakşehir Belediye Başkanı ve adayı Sayın Yasin Kartoğlu Beyefendi stüdyomuzda ağırladık. Sağ olsunlar, var olsunlar.